Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Alp Navruz dedikodulara son noktayı koydu. Alp Navruz Adı Masalı dizisindeki partneri Ayça Ayşin Turan ile olan birlikteliklerini ilan etti. Objektiflerin ısrarlı sorularına artık yanıt veren Alp Navruz şöyle söyledi. Yazılıp çizilenler çok oldu ve bu yüzden de arkadaşlar ilişkimiz güzel bir partnerlik yolunda devam ediyordu. Başka bir boyuta taşıdık evet gibisinden konuştu. Yani Alp Navruz Ayça Ayşin Turan ile olan aşklarını şöyle ilan etti. Beklenen aşk itirafı sonunda geldi. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.